Yeni videomdan herkese merhaba. Bugün Disney Plus'ın Marvel için hazırladığı 6. dizi Moon Knight'ı inceleyeceğim. Genel anlamda diziyi gerçekten beğendim. İlk birkaç bölümüne diziye çok ısınamasam da 6. bölüm itibariyle gerçekten iyi bir dizi izlediğimin farkına vardım. Bölümleri tek tek inceleyeceğim. Bunun öncesinde Moon Knight ile ilgili birkaç bilgi de vereceğim size. O yüzden bir an önce videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Moon Knight, Disney Plus'ta çıkan Marvel dizileri arasındaki ilk orijin hikayesi. Daha önceki Disney Plus dizilerinde daha önce MCU'da gördüğümüz karakterler ve onların hayatları işlendi bir şekilde. Fakat Moon Knight'ı daha önce hiçbir Marvel yapımında görmedik ve bu dizide kendisiyle tanıştık. Dolayısıyla ben de çizgi romanlardan vesaire çok ısınamadığım bir karakter olduğu için diziyi eğer kötü olsaydı sevmeyecektim. Ama gerçekten iyi bir dizi izlediğim için ve Oscar Isaac muhteşem bir performans sergilediği için Moon Knight'ı artık çok seviyorum. Aralarında büyük uçurumlar olan, aksanları bile farklı olan Mark ve Steven karakterlerini Oscar Isaac o kadar iyi canlandırmış ki gerçekten performansına hayran kaldım. Çünkü daha önce kendisi X-Men Apocalypse'te Apocalypse'i canlandırmıştı ve beni büyük hayal kırıklığına uğratmıştı. Karizmasını bayağı çizdirmişti çünkü berbat bir performanstı. Fakat bence bu dizide Moon Knight karakteriyle muhteşem bir performans sergiledi ve kesinlikle oyunculuğunu kanıtlamış oldu seyircilere. Bu dizide sevdiğim şeylerden bir tanesi de MCU yapımlarında genellikle daha önceden Marvel filmlerinde veya dizilerinde gördüğümüz karakterleri bir şekilde o yapımda görürüz. Cameo'lar olur. Fakat bu dizide daha önce gördüğümüz hiçbir Marvel karakteri görünmedi. Ve açıkçası Moon Knight bana MCU dışındaki bir yapım gibi geldi. Ve bunu sevdim aslında çünkü MCU yapımları genellikle birbiriyle bağlantılı olur. Mutlaka karakterler birbiriyle kaynaşır veya yeni karakterler eski karakterlerle bir şekilde tanışır. Fakat bu yapımda daha önce gördüğümüz hiçbir Marvel karakteri yoktu ve daha önce gördüğümüz hiçbir Marvel karakteri bu dizide görünmedi. Gelelim birinci bölüme. Steven'la tanışıyoruz. Müzede çalışan sıkıcı bir insan. Fakat yatakta uyuduğunda veya daldığında Moon Knight oluyor. Yani ilk bölümde orijin hikayesi bize göstermediler. Tamamen Moon Knight olmuş bir adam ve kafası karışık, hiçbir şeyden haberi olmayan adamı görmüş olduk. Bu bölümde Japon balığı olayını çok sevdim. Çünkü bir yüzgeci kısa olan Japon balığı değişiyor ve Steven bunun değiştiğini fark ettiğinde neler döndüğünü anlayamıyor. Biz de anlayamadığımız için bir beyin fırtınası yapabiliyoruz. Ben açıkçası ilk bölüm için gerçekten zayıf buldum. Çünkü efektleri, özellikle kovalama sahnesi vardı. O sahnedeki efektler gerçekten çok kötüydü. Şimdi size izleteceğim.
Bunun dışında bölümde baştan sona gizem hakimdi ve hiçbir şey açıklanmadı. O yüzden hiçbir şey açıklanmadığı için ben de hiçbir şey anlamadım. Ve Moon Knight'ın öncesinde bilmediğim için karma karışık bir bölümdü. Efektleri de kötü görünce bu bölümü beğenmedim açıkçası. Gelelim ikinci bölüme. İlk bölümde Steven Khonshu'dan kaçıyordu. Khonshu'yu görüyorduk. Ve müzede bu olaylar yaşandığı için müzenin kamera sisteminde kendisi bu görüntüleri izlemek istedi. Fakat bir klişedir ki görüntülerde tabii ki de Khonshu görünmüyor ve herkes Steven'ın deli olduğunu düşünüyor. Bu bölümde Moon Knight değil Mr. Knight'ın kostümünü de görmüş olduk. Yani ben kostümler konusunda biraz kararsızım. Çünkü dizinin efektleri genel anlamda kötü olduğu için Mr. Knight'ın kostümünü Moon Knight'tan bir tık daha beğendiğimi söyleyebilirim. Mark ve Steven sürekli bir savaş halinde, sürekli bir dövüş halinde. Bu bölümde Mark Steven'ı hapsediyor ve tamamen kontrolü kendi eline alıyor. Bu bölümde de yine hiçbir şey doğru düzgün açıklanmadı. Ve bu bölümü ilk bölümden bir tık daha fazla sevsem de yine bence zayıf bir bölümdü Moon Knight için. Üçüncü bölümün ilk başında Marvel stüdyolarının logosunun Arapça bir şarkıyla açılması bana absürt bir şekilde cool geldi. Yani Arapça, Uzak Doğu çok fazla tarzım değildir ama Marvel Stüdyoları logosunun Arapça bir şarkıyla açılması ve bunu gerçekten beğenmem absürt bir olaydı bence. Hoşuma gitti. Bu bölümde Anton karakteriyle tanıştık. Anton karakterini gördük. Ben bu karakteri diğer bölümlerde de göreceğiz diye heyecanlanmıştım açıkçası. Fakat sadece bu bölümde görünüyor. Ve Anton karakterini canlandıran oyuncu çok yakın bir zamanda kayak yaparken vefat etti. Ve bu bölümde de kendisinin anılması gerçekten güzel bir detaydı benim için. Bunun dışında Moon Knight kostümünün pelerinin kurşun geçirmez olduğunu gördük. Bu bölümü diğer bölümlere nazaran daha çok sevdim. Çünkü gökyüzü sahnesi gerçekten muhteşemdi. Ve bu bölümün sonunda Khonshu öldü. Dördüncü bölümde aslında Mark'la evli olan Layla Steven'dan hoşlanıyor ve yakınlaşıyorlar. Çünkü Steven Mark'a göre çok daha fazla saf ve kibar ve Layla'yı bu etkilemiş olmalı. Bölüm boyunca tapınak sahnelerini izledik ve Layla'nın babasının öldüğünü öğrendik ve hatta Layla'nın babasını Mark'ın öldürdüğünü öğrendik Harrow sayesinde. Bu bölümde Harrow Mark'ı vuruyor ve Mark ölüyor. Mark uyandıktan sonra kendini Deliler Hastanesi'nde buluyor ve karşısında psikiyatrist olarak Harrow'u görüyor. Yani bu sahneler çok karma karışıktı ve absürt bir şekilde hoşuma gitti. Çünkü daha önce Fox'a bağlı olan X-Men serisine ait Legion dizisi çıkmıştı ve bu sahneleri inanılmaz bir şekilde Legion'a benzettim. Çünkü Legion'ın da kişilik bozuklukları vardı ve dizi genel anlamda akıl hastanesinde geçiyordu. Farklı farklı evrenleri işliyordu ve bu sahnelerde bence Moon Knight Legion'dan bayağı bir etkilenmiş olmalı diye düşündüm. Bu bölümde ilk defa Mark ve Steven'ı İki farklı beden olarak gördük. İkisi aynı kişi ama ikisini farklı bedenlerde gördük. Bence çok güzeldi. Ve bölümde detaylardan bir tanesi bir tabutta çıkmayı bekleyen bir beden daha vardı. Sanıyorum bu da Mark ve Steven'ın üçüncü kişiliğiydi. Ve bölümün en sonunda Madagaskar'daki Gloria ile tanıştık. Ve geldik 5. bölüme. 6 bölümlük mini seri içerisinde benim en favorim 5. bölüm oldu. Çünkü bu bölümde Moon Knight'ın, Steven'ın ve Mark'ın orijinini sonunda izlemiş olduk. Genel anlamda gerçekten çok etkilendiğim bir bölüm oldu. Ve Oscar Isaac oyunculuğuyla gerçekten bu bölümde arşa çıktı diye düşünüyorum. Mark öldüğü için Araf'a gidiyor Steven'la birlikte. Ve Araf'ta Mark'ın anılarını tek tek izlemiş oluyoruz. Her odaya girdiğinde Mark'ın hayatındaki en büyük yapı taşlarını, en büyük olayları ve kendi yaşadığı dramalarını görüyoruz Steven'la birlikte. Ve aslında Mark kendi öz kardeşinin ölümüne neden oluyor ve annesi Mark'tan ölene kadar nefret ediyor. Ve Mark buna çok üzüldüğü için ve annesinden bu yüzden şiddet gördüğü için kişilik bozukluğu yaşıyor ve Steven karakterini içinde yaratıyor. Bana bu olaylar biraz Fight Club filmini anımsattı. Çünkü Fight Club filminde de yine kişilik bozukluğu işleniyordu ve kendi ana karakterimiz kendinden aşırı bağımsız bir personelite yaratıyordu. Fakat tabii ki de Fight Club'da iki farklı bedeni ve iki farklı görünüm işleniyordu. Moon Knight'ta iki aynı beden fakat farklı personeliteler işleniyor. Ve bölümün sonunda Mark savaşırken Steven kendini feda ediyor ve Frozen'daki Anna gibi donuyor. Ve geldik dizinin final bölümüne. Artık Harrow'u son gücünde görüyoruz ve gayet de güçlenmiş ve ruhları emiyor kendisi. Bu bölümde Khonshu geri geliyor ve Khonshu geri gelir gelmez Layla'ya avatarım olur musun diye teklif ediyor. Layla bunu tabii ki de kabul etmiyor. Aslında ben kabul etseydi Layla'yı Moon Knight olarak görmeyi çok isterdim. Heyecanlandım. Fakat Layla bunu maalesef kabul etmedi. Tüm bunlar olurken Mark cennette takılıyor ve tabii ki de cennette sıkılıyor. Ve Steven'ın bunu hak etmediğini düşündüğü için Steven'a geri dönüyor ve Steven'la birlikte taş oluyor. Sonrasında kapı açılıyor ve Steven'la birlikte ikisi çözülüyor ve ikisi de o kapıdan girmeye hak kazanıyor. Ve kapıdan girdiklerinde de gerçek dünyada ölen bedene ikisi birlikte geri dönüyor ve Mark Steven canlanmış oluyor. Bu sefer Hippo Mustavaret Layla'ya avatarlık teklif ediyor ve Layla bunu kısa bir süreliğine olsa da kabul ediyor. Bu sahnelerde ben Layla'nın performansını gerçekten çok beğendim. En az Oscar Isaac kadar iki farklı personeliteyi çok iyi canlandırdığını düşünüyorum. Ve Layla avatar olmayı teklif ettikten sonraki kostümünü gerçekten çok beğendim. Bana aşırı bir şekilde Wonder Woman'ı anımsattı. Yani Wonder Woman'ın yapamadığını Layla çok kısa bir süre içerisinde bence çok güzel yaptı. Ve güzel bir sahneydi. Sevmediğim şey ise Layla sanki doğumundan beri bu anı bekliyormuş gibi hemen kostümüne ve dövüş sanatlarına adapte olması ve her şeyin bu kadar hızlı gelişmesiydi. Yani final bölümünde her şey aşırı hızlı gelişti. Bunu çok sevmedim. Bölümün en sonunda tabutta çıkmak isteyen kişinin daha önceki bölümlerde görmüştük çünkü.
Mark ve Steven'ın 3. personelitesi olan Jack'miş ve bu bölümün sonunda Jack'i görmüş olduk sonunda. Yani Steven çok saf, Mark vahşi, Jack Mark'tan 10 kat daha vahşi diye bir izlenim aldım. Çünkü Mark çok acımasız ve gerçekten korkutucu görünüyordu. End credit sahnesinde de Khonshu limuzinin içinde takım elbisesiyle oturuyor ve Jack Harrow'u öldürüyor. Dizi genel anlamda bence güzeldi. Daha önce hiç bilmediğim bir karakter olmasına rağmen 3. bölümü itibariyle diziye bayağı bir sarıldım ve gerçekten çok beğendim. İlk bölümlerde hiçbir şey anlatılmadığı için diziye çok fazla ısınamadım. Efektlerin kötü olması, her şeyin karma karışık olması beni diziye çok bağlayamadı açıkçası. Ama 3. bölümü itibariyle Moon Knight'ı gerçekten çok sevdim. Bu dizi bu arada bir mini dizi olarak tasarlanmış, WandaVision gibi. Ve devamı gelir mi? Bence büyük ihtimalle gelmez. Bence gelmese daha iyi olur. İleriki MCU projelerinde Moon Knight'ı bir cameo olarak veya yan karakter olarak görmemiz bence daha mantıklı. Ama dizi çok iyi olduğu için ikinci sezon gelirse gerçekten tadından yenmez. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Merhaba.